Sağlıklı bir sindirim sistemi için nelere dikkat etmeliyiz hiç düşündünüz mü? Günlük hayatta farkında olmadan tükettiğimiz bazı yiyecekler aslında sindirim sistemimize sandığımızdan daha fazla zarar verebiliyor. Mesela beyaz ekmek, makarna ve pirinç gibi lif oranı düşük besinler bağırsaklarımızın düzenli çalışmasını engelliyor. Süt ürünleri de bazılarımızda sindirim sorunlarına yol açabiliyor. Hele ki o lezzetli kırmızı et. Evet, çok seviyoruz ama sindirimi uzun sürdüğü için bağırsaklarımızda ağırlık yapıyor. Fast food ve kızartmalarda cabası. Bu tür yiyecekler bağırsak hareketlerimizi yavaşlatıyor. Şaşıracaksınız ama ham muz, çikolata ve fazla tüketilen çay kahvede sindirim sistemimizi olumsuz etkiliyor. Peki ne yapmalıyız? Çözüm aslında çok basit, bol su içmek ve lifli gıdalara yönelmek. Bu küçük değişiklikler, sindirim sisteminizi rahatlatmanın en etkili yolu. Bu bilgiler işinize yaradıysa, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler.